Kıymetli hazırım, öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yüce Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Nice Ramazanlara hep birlikte sağlıklı bir şekilde ulaşmayı Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin diyorum. Gecenin bu saatinde aramızda Rizelilerden hariç diğer misafirlerimiz de var. Dolayısıyla gecenin bu saatinde aramızda olduğunuz hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu güzel merhamet dolu ayın, rahmet içeren ayın birlikteliğini yaşadığımız için bu geceyi bizlere yaşatan öncelikle Rizeliler Derneğimize ve siz kıymetli komşularımıza teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yaşatalım diyoruz inşallah. Sayılı günlerimiz var. 31 Mart'la ilgili.
Bir tane daha alabilir miyim?
Başkanlarımız burada. Herkes bu güzellikleri görüyor. Biz artık Sultan Gazi'de
Geceniz mübarek olsun, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanlarım, muhtarlarım, meclis üyelerimiz, hülasa Sultan Gazi hemşehrilerimiz. Öncelikle Osman Kişmir Başkanımızı, yeni yönetimini tebrik ediyorum. Çiçeği burnunda daha 10 günlük başkan. Orhan Yazıcılar kardeşimize de bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Tabii bu hikaye uzun. Ben 35 yaşında Sultan Gazi Rizeliler Derneği'ni kurmuştum. Buradaki birçok arkadaşımızla beraber. Ama işte eski yönetimden bir iki arkadaşımız haricinde 30 ile 40 yaş arasında yeni bir ekip oluşturduk. Gençlerin önünü açmak için. Gençlerimiz de sağ olsun gece gündüz çalışıyorlar son 15-20 gündür. Gerçekten tebrik ediyorum. Yüzümüzü kara çıkarmadılar, ak çıkarttılar. Allah razı olsun hepsinden. Hazırladı, tüm derneklerin imkanına sundu. Gayet de birlik beraberlik içerisinde güzel organizasyonlar oldu. Bu benim ikinci gelişim. İnşallah.
Yetti bak. Daha fazla söz söylemeye gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı iftarlar. Hayırlı sahurlarınız olsun. Evet, tabii şaka bir tarafa. Ben öncelikle Rizeli kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Birlik beraberliğin en yoğun yaşandığı illerden birisi. Biz de Rizelileri seviyoruz ve Rize'ye doğal olarak Cumhurbaşkanımızın sadece memleketi olması hasebiyle değil de memleketin mayası olan ilçelerden, illerden birisi olması hasebiyle de Rizelileri seviyoruz, Rize'yi seviyoruz.